Merhaba arkadaşlar. Bugün size yine Çin'den sipariş etmiş olduğumuz Kuba Easy Pro'lar için dörtlü düğmelerimizin montajını göstereceğim. Bunun için sadece bir tornavida yardımıyla bu işlemi yapabiliyoruz. İlk öncelikle böyle gelelim arkadaşım Hasan Ustacığım. Eski düğmemizi bir tornavida yardımıyla buradan çıkartıyoruz. Ben daha önceden bunu çıkarttım. Sizler de burada sıkıntı çekmeyelim diye gösterirken. Çıkarttığımızda bakın arkasından soketi geliyor bu şekilde. E, soketinden de ayırıyoruz. Kenarlarına basıp. Daha sonra sipariş vermiş olduğumuz düğmemizi direkt takıyoruz. Şöyle şimdilik geçici olarak oturtturacağım ve size nasıl çalıştığını da göstereceğim. Motorumun kontağını açalım. Ee, ilk başta böyle gösterelim Hasan Bey. Sağ sinyal verdiğimizde bakın, e, pardon sola sinyal verdiğimizde sola sinyal veriyor. Sinyali de gösterelim Hasan Bey. Sola sinyal veriyor. Sonra düğmenin ortasına basarak kapatıyorum ve sağ sinyal veriyorum. Yine düğmenin ortasına kapat, basarak kapatıyorum. Dörtlü sinyallerimi yakabilmem için ister sağ ister sola bir kere sinyal verdikten sonra diğer ters tarafa veriyoruz. Yani sola sinyalimi verdim ve direkt sağ sinyal veriyorum ortaya basmadan dörtlülerimiz yanıyor. Bu şekilde. Ee, İnşallah bu videomuz da faydalı olmuştur. Ee, beğenilerinizi ve beni takip etmenizi bekliyorum. Herkese teşekkür ederim.